Merhaba, Leman ben. Yaşar Üniversitesi İç Mimarlık Tezi Yüksek Lisans Programı'ndan bu yıl mezun oldum. Lisans eğitimime Yaşar Üniversitesi'nde İç Mimarlık Programı ile başlamıştım. Daha sonra mimarlık bölümüyle çift anadal olarak lisans eğitimime devam ettim. 2020 yılında İç Mimarlık Programı'ndan mezun olduktan sonra mimarlık eğitimde devam ediyordu. Ve bu dönemde yüksek lisans eğitimime yine Yaşar Üniversitesi'nde devam etme kararı aldım. Bunun nedenleri bursumun aynen korunacak olması, akademik kadrosuna olan tanıdıklığım ve çalışabileceğim tez alanlarının çeşitliliği olmuştu. Yüksek lisansa başladığımda hangi alanda çalışmak istediğim net olmayan bir öğrenciydim. Bu yüzden ders seçimlerimde farklı alanlardaki derslere kaydolup yeteneklerimi keşfetmeye çalıştım. Bu dönemde aldığım zorunlu ve seçmeli dersler sayesinde mimarlığın farklı disiplinlerle nasıl etkileşime girdiğini gözlemleme ve bu farklı disiplinlerin mimarlık ile ortak potansiyellerini fark etme imkanım oldu. Ayrıca Meltem Gürel tarafından koordine edilen Mimarlık Lisansüstü Programı kapsamındaki derslerde İsveç'teki Umeå Üniversitesi ile online olarak ortak dersler alarak uluslararası bir perspektif kazandım. Ve bu süreçte farklı disiplinlerdeki hocalardan kritikler ve geri bildirimler alarak uluslararası bir ortamda mimarlık pratiklerini deneyimleme imkanım oldu. Bu derslerde teorik olarak okumalarını yaptığımız ve tartıştığımız konu göç konusuydu. İkinci dönem göçe mimarlık alanında somut yanıtlar aradığımız projeler ürettik ve bu projeler İzmir'de pek çok yerde ve Venedik Bienalinde sergilenme imkanı buldu. Venedik Bienalinde sergilediğimiz projelerimiz. Bu sayede Yaşar Üniversitesi öğrencileri olarak orada bir sunum yaparak uluslararası bir deneyimin içinde bulunma şansını elde ettik. Ve bu derslerde kritik ettiğimiz konuların yazmak istediğim tez konusu olduğunu fark ettiğimde Meltem Gürel'de göç, kimlik, kültür, maddi kültür ve mekansal pratikler çerçevesinde bir tez yazarak yüksek lisans eğitimimi tamamlamış oldum. Lisans eğitimlerimin ardından yüksek lisansa devam etmekle hangi alanda çalışmak istediğime dair daha net bir görüşe sahip olduğuma inanıyorum. Bu görüşümü şekillendirmemde aldığım dersler, katıldığım konferanslar ve atölyeler büyük rol oynadı. İnterdisipliner bir bakış açısına sahip biri olarak mimarlığın diğer alanlarla nasıl etkileşimde bulunduğunu anlama ve alanları tanıma fırsatım oldu. Ayrıca uluslararası bir perspektiften mimarlık pratiğini gözlemleme ve bu deneyimlerden öğrenme şansım da oldu. Şimdi aldığım eğitim sayesinde mimarlık pratiğine katkıda bulunabilecek bir düzeye geldiğime inanıyorum ve yüksek lisans sadece akademik bir kariyer yapmak isteyenler için değil, farklı alanlara ilgi duyan ve kendini geliştirmek isteyen kişiler için de bir fırsattır. Bende olduğu gibi. Bu yüzden Yaşar Üniversitesi'ne yolculuğumda bana eşlik ettiği için çok teşekkür ederim ve güzel işlerde görüşmek üzere.